Herkese
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz? Danimarka'ya gidiyoruz. Kopenhag'a gidiyoruz. Ee, uzun bir süre oldu. Uzun bir süre oldu. Detayları sizlerle konuşacağız. Şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Görüşürüz. Evet, şimdi Kopenhag'a indik. Kulaklarımı bıraktım uçakta. <laughs> Sesim çok garip geliyor şu an.
Sürekli böyleydi.
Kendim bile duyamıyorum yani. Acı çekerek indim resmen. Şimdi otele doğru gidiyoruz. Orada görüşürüz. Evet, şimdi otele geldik. Hemen bir ufak bir oda turu yapıyoruz. Evet.
Oğlum bu ne lan amına?
Bitti bu kadar.
Tuvaletine de, tuvaleti de var.
Evet, şu kapıda tuvalet olması lazım. Bu da biz. Danimarka'ya hoş geldin.
Hoş buldum.
Ve kutu gibi odaya. Şöyle. Şöyle bitti. Şurada üstte bir yatak. Şurada bir tuvalet.
Bu kadar küçük olduğunu tahmin etmemiştim. Böyle bir şey.
Uçakların tuvaleti daha büyük. <laughs>
Ben böyle de açamadım.
Neyse.
Tekrar kalkmamış.
Manzaramız da bu şekil. Nasıl pat diye Danimarka'dayız ama. <laughs>
Allah hızlı oldu.
Neden geldik? Ee, arkadaşlar çalışmaya geldik. <laughs>
<laughs> Ya.
Şaka şaka, çalışmaya gelmedik. Gezmeye geldik. İki arkadaşımız çıkıyordu yurt dışına. Onlarla beraber geldik. Ee, onlarla da video çekeceğiz. Ee, onları da videoya dahil edeceğiz. Ee, şimdi Danimarka'dayız. Yavaştan gezmelere, yemelere başlayacağız.
Neden geldiğini söylemedin aşkım.
Ha, neden? Gezmeye geldik işte. Gezmeye geldik. İki arkadaşımızla beraber gezmeye geldik.
<laughs> Christmas marketlerini daha çok gezmek için geldik.
Evet, Christmas marketleri var burada Kopenhag'da. Şu an Kopenhag'dayız. Tivoli Christmas marketi var, Tivoli diye. Ee, oraya gideceğiz. En büyük oymuş sanırsam burada. Yarın orada olacağız. Ee, şimdi bugün de geldik. Ufaktan dinleniyoruz. Biraz gezeceğiz falan. Öyle yani. Hadi bakalım gezelim. Biz de bilmiyoruz.
E, göreceğiz bakalım.
Ama Hollanda'ya çok benziyor değil mi?
<laughs> Evet, yani sanki oradaymışım gibi hissettim tekrardan.
Orada çalıştığın anlar canlandı değil mi gözünde? <laughs> Evet.
Onu deme, hatırlamak istemiyorum.
<laughs> Hadi bakalım neler bizi bekliyor.
Ee, Tivoli'de şu arka taraf oluyor. Yarın burayı gezeceğiz. Şimdi bir yemek yemeye gidiyoruz. Kahvaltı edeceğiz. Sizin de ilk izlenimlerinizi alalım. Kopenhag'la alakalı.
Tam onu konuşuyorduk zaten. Şu tünel, şu an içinde bulunduğumuz tünel Bologna'ya benziyor. Ama tabii o, o kadar sıcak değil.
Ne gezmişsin be Fethi be.
Ya ama ben beğendim, ilk izlenimlerimi.
Miray?
Sadece çok soğuk.
<laughs> Evet, soğuk. İremko, gömdün vallahi tatlıları. Ne düşünüyorsun? Nasıldı?
Gerçekten kruvasan çok iyi. Şu yabancıların yaptığı kruvasanla kahve kahvaltımızı tamamlamış olduk.
Ben de çok beğendim. Çok güzeldi.
Güzeldi yani.
Miray?
Harika.
<laughs> Bizden geçen not aldı.
Bayıldık. Direkt gömdük yani. Hiç bekleyemedik böyle yavaş yavaş yiyelim, keyfini çıkartalım diye.
<laughs> Millet tatlı tatlı ağır ağır yiyor, sohbet ede ede biz vallahi.
Kaç saattir bir, önümde bir kruvasanla oturuyor. <laughs>
<laughs> Şöyle bir yerdeydik, Buka diye. Hemen de karşısında şöyle ufak bir Christmas marketi var. Şimdi burayı gezeceğiz.
Soğuktan ne videoda konuşasım geliyor, <laughs> ne fotoğraf çekilesim geliyor.
Ben de kendimi duyamıyorum uçakta. Kulaklarım o kadar şey oldu ki yani çok boğuk geliyor ses.
Kulakları.
Çubukta patates fethi. <laughs>
Burası biraz küçükmüş. Çok fazla bir şey yoktu. Bakındık birazcık. Hızlıca gezdik. Şimdi aşağı taraflara gidiyoruz. Orada ne olduğuna bakacağız. Gidelim.
Hmm. Herhalde şu an bulunduğumuz yerde e, merkezi oluyor. İnsanların buluştuğu yer. Şu heykelin önünde buluşalım dedikleri yer. Türkiye'de hani genelde böyle yerler vardır ya. Orası da Kopenhag'da burası sanırsam. Böyle bir, iki, üç, dört yol ağzını birbirine bağlıyor. Ee, şurada da hemen e, bir tane İrem var. Şaka şaka. <laughs> Şurada da hemen arkada bir küçük Christmas market daha var. Küçük küçük insanları eğlendirmeyi bir sürü. Ne oldu? <laughs> Yanıyorsun galiba.
Başka hiçbir şey söylesim gelmiyor. Sadece soğuk demek istiyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Şöyle yemek yeme yeri var ve çok güzel şöyle bir yer yapmışlar. Beğendim. İyiymiş. Keşfediyor İrem. <laughs> Biz burada donuyoruz diyoruz. Adamlar sandaletle geziyor.
Terlik.
Terlikle geziyor.
Onlar kışlık terlik mi giyer?
<laughs> Arkadan yiyor soğuğu. Buz gibi baksana, topukları hepsi açık topukları. Böyle Hollanda'da da vardı, hatırlıyor musun İrem?
Hatırlıyorum.
Amsterdam videomuzda da göstermiştik.
Aynısı sanki ya.
Ördeğe git selam ver. Hiç de korkmuyor lan.
Az önce tam şu karşı taraftan dolandık. Sonra köprüden geçtik ve şu an bu tarafına geldik. Buradan da karşısı güzel görünür diye düşündük. Şimdi buradan da göstereceğiz size de. Ve fotoğraf çekeceğiz.
Buradan böyle boydan boya e, kafeler falan var. Şu karşıdan ilerisi e, cadde çarşısı herhalde. Boydan boya çünkü uzun bir cadde. Böyle bir kanal var. Renkli evlerin olduğu kısım burası. Şimdi biraz fotoğraf çekelim. Üşüdün mü? Bur Kıpkırmızı olmuş burnun.
Evet.
<laughs> Burası da e, çok <laughs> evet bir saray.
Bir saraydır. <laughs>
Yani saray diye geçiyor. Ee, içeride ışıkları falan yanıyor büyük ihtimalle.
Bak Miray söylüyor ne saray olduğunu.
Neymiş?
Söylüyor.
En üstteki.
Christiansborg'muş. Öyle bir yermiş. Ee, bin altı yüz elli dokuzda yapılmış galiba. İçeride bin altı yüz elli dokuz yazıyordu. Umarım yanlış bilgi vermiyorumdur. Çok efsane bir yer. Beğendik. Bol bol fotoğraf çektik. İrem'i. <laughs>
Bol bol değil aşkım. Azıcık.
Azıcık. Baksana ala oldu yanaklarımız artık. Senin burnun benim yanaklarım.
Oha. Her yerim kıpkırmızı olmuş. Pembe far sürmüşüm gibi duruyor.
Vallahi. Burada biraz daha dursak elle sararacağız. Hala sarayın bahçesindeyiz. Şöyle bir hat var. Burada da bir tane var ve şöyle bu şekilde saray.
Ay ruhum daraldı aşkım. Bana bir şeyler oluyor.
Heykeli kes. Bağıran adamlar, domuz başlı insanlar. Hemen şimdi bu heykelin hikayesini anlatıyorum. Ee, şurada gördüğünüz gibi üç sıra otopark var. Eskiden burası bu bölge parkmış. Park olduktan sonra yani otopark yapılmış buraya. üç sıra otopark yapılmış. Ondan sonra bu da otoparka tepki için böyle bir heykel yapılmış buraya. Şu domuz başlıkları da bir tane şairden alıntıymış. Herhalde büyük ihtimal bağlantılı bir muhabbet var. Öyleymiş yani. Alın bu bilgiyi, ne yapıyorsanız yapın. Lazım olur belki bir gün. Şimdi otele doğru gidiyoruz. Sıkı giyinmemiz gerek. Cidden soğuk hava. Ee, saat herhalde dört falan.
Saat bilmiyorum, geçmek bilmiyor.
Yani <laughs>
Zaten burası iki saat daha geriymiş.
evet, dokuzda oradan uçağa bindik Türkiye'den. dokuz buçuk gibi kalktı.
on ikide o e, uça- uçaktan indik.
<laughs>
Sonra bir dakika sonra telefonlar açılınca saat ona geri döndü.
Aynen öyle. Yani şu an hala sabah gibi geliyor burada ama birazdan hava kararacak. Burada erkenden hava kararıyor. Hava kararacak. Şimdi otele gideceğiz, sıkı giyineceğiz. Ondan sonra bir de akşam gezmesi yapacağız. Soğuk. Üşüdük. Ay, gün bitmiyor arkadaşlar. <laughs> Biraz uyuduk bir saat kadar, bir buçuk saat kadar. Şimdi yeniden uyandık. Yemek falan yiyeceğiz.
Yemek yemeye gideceğiz önce. Karnımız acıktı. Bu sefer sıkı giyindiğimizi düşünüyoruz.
Evet.
Umarım üşümeyiz. Şu anlık bir sıkıntı yok.
Şu an güzel. Yürüdükçe de biraz sıcaklık da vuruyor içten içe.
Evet.
Termalleri, içlikleri geçirdik. <laughs> Altta üstte tam takırız. Yani şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Bakalım gece nasıl görünüyor buralara. Eminim daha da ışıl ışıl görünüyordur. Evet, yarın da burada olacağız. Tabii bu ufak bir kısmı. Sadece bir gösterim olsun diye dedim. İçerisi güzel görünüyor. Yarın da burayı gezeceğiz.
Ee, şimdi göstereceğim yerde gündüz yürüdüğümüz sokağa geldik tekrardan. Işıklı hali falan daha da canlıymış bu arada. Her yer çok güzel, ışıl ışıl. Millet yapmış. Ee, ufaktan şöyle bilgi verelim dedik. Ee, yüz elli euroya hemen hemen dokuz yüz altmış kron falan aldık. Ee, bugün de böyle bir tane içecek içmiştik böyle. Ee, o da hemen hemen ne kadardı? Ee, seksen kron, yüz kron falan. İçecekler o civarlarda böyle. Şimdi Christmas marketlerde falan içecekler o civarlarda elli, altmış, yetmiş.
Sosisli ekmek aldık. O da mesela elli krondu.
elli krondu mesela o da. Yani hemen hemen Danimarka kronu sanırsam beş katı. Yani küçük bir sosisli ekmek aldık, iki yüz elli liraydı. İçecekler üç yüz dört yüz T L falan geliyor Türk lirası olarak. Ee, yani güzel bir şehir. Ucuz bir şehir değil tabii ki. Ee, pahalı bir şehir. Ama sonuçta kırk yılın başında <laughs> geliyoruz. Yani biz de tadıyoruz, geziyoruz işte, ne var ne yok. Sizlere de göstermeye çalışıyoruz. Sen nasıl buldun şehri? Biraz daha gezdik ettik. Yorumların nedir?
Ya öyle çok aşırı kalabalık değil. Yine sakinlik var. Sadece akşam mesela daha kalabalık olmuş. Gündüz daha da sakin bir şehir. Yani Amsterdam'ı andırıyor oranın.
Kalabalık halini sakin hale gibi değil mi Amsterdam?
Evet evet, Amsterdam'ın daha böyle sakin versiyonu gibi. Direkt orayı anımsattı bana yani. Güzel.
Evet, gayet güzel şehir.
Beğendik.
<laughs> Evet, gezmeye devam. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Şöyle bir hamburgerciye geldik. Bakalım nasıl. Ünlü bir hamburgerciymiş. Bakalım aldık. Tadı nasıl? Oturmaya yerleri yok, ayakta herkes gömüyor. Biz de öyle yapacağız herhalde. Evet, hamburgerimizi aldık.
Yemek paketimiz geldi.
Hadi bakalım yiyelim.
Ayakta. <laughs> Bakalım beğenecek miyiz?
Bence beğeneceğiz gibi. Hadi bakalım. Isır bakalım, ilk izlenim.
İyi mi? Afiyet olsun paşam. <laughs> Evet, şimdi hamburgerlarımızı yedik. Fikirlerini merak ediyorum arkadaşlarımın. Evet, ilk Fethi Fırat Tülü'yle başlamak istiyorum. Nasıldı hamburger?
Ben çok yerde hamburger yedim. Böylesini yemedim.
Böylesini yedim. <laughs> Nedir o, bu, bunu onlardan ayıran?
Taze. Bak az önce dikkatini çekti Miray.
Nedir? Marul.
Marul çok iyi, çok taze.
Marulu çok koymalarına rağmen inanılmaz güzel ve inanılmaz lezzetli. Kesinlikle yolunuz düşerse gelin.
Adamlar içeride dans ederek çalışıyor.
Bu sponsor
Sevgilerini katarak yapıyorlar hamburgere.
sponsorlu bir video değil bu arada. Gerçekten beğendik. Hele hele patates falan böyle. Tatlı patatesler oluyor ya, aynı onun gibiydi. Çok harikaydı. Miray, sen nasıl buldun?
İnanılmaz güzel. Yolunuz düşerse kesinlikle gelin.
Evet, benim ismimi söylerseniz yüzde on indirim kazanabilirsiniz.
Ha.
Şaka şaka.
Butterfly.
Ama butterfly diyecekler senin gibi.
Sen ne diyorsun?
Yani patates ayrı olay, hamburger ayrı bir olaydı. Gerçekten çok beğendim. Sadece çok fazla doyurucuydu. Bitiremedim bile yani hamburgerini. İyiydi yani benim için.
Ne, neyse ki ben burada.
Aynen, neyse ki Fethi vardı.
Evet, güzeldi, başarılı. Bizden geçer not aldı. Ting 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 Christmas. Nasıl?
Çok güzel. Gece ayrı güzel olmuş.
Burayı gündüz gezmiştik, evet. Kaydırak pisti falan. Ay, kaydırak pisti diyorum. Neydi bu? Buz pisti vardı hatta, şöyle bir meydan. Soğuk.
Çok soğuk.
Evet. <laughs>
Dinleneyim biraz.
Burası da gündüz geldiğimiz e, kanalın,
Renkli evlerin olduğu sokak. <laughs>
evet, renkli evlerin olduğu sokak. Gece ayrı bir güzelmiş. E, ışıl ışıl her yer.
Işıl ışıl.
Güzel. Evet, bugün Kopenhag'ı gezdik. Yedik, içtik. Ee,
Uçaktan indik, otele gittik, hazırlandık, dinlenemeden gezmeye başladık.
<laughs> günümüz ölmesin diye.
Evet, bir ara kısa bir dinlenme için otele gittik, üstümüzü değiştirdik ve sonra tekrar gezmeye devam ettik. Zaman geçmek bilmedi, bir yandan bizim için de bayağı dolu dolu olmuş oldu. Sadece şu an aşırı yorulduk ve <laughs> soğuk yani, gerçekten çok üşüdük.
Soğuk. <laughs> İyice soğumaya başladı. Evet.
Ee, şimdi otele doğru gidiyoruz artık. Günü kapatacağız. Gezdiğimiz yerleri zaten beraber gezdik. Sizlere de gösterdik. Yine güzel şeyler olursa tekrardan göstereceğiz. Ee, Miray ve Fethi konuklarımızdı.
<laughs> Konuklarımız.
<laughs> Onlar konuklarımızdı. Yani onlarla beraber geldik. Konuk değil tabii ki. İşin esprisi orası. Şimdi artık videomuzu kapatıyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Uzun süre oldu sizlerle böyle videoyla görüşmeyeli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videomuzda görüşürüz. <laughs>
Yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve abone olun. Bye.